1968'in başlarında Amerika Birleşik Devletleri savaştayken, Khe Sanh Üssü için verilen savaş devam ederken Vietnam Halk Ordusu'nun veya Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu'nun generali Vo Nguyen Giap, 100'den fazla Güney Vietnam şehri ve kasabasına koordineli bir dizi saldırı düzenledi. Büyük bir tırmanış olarak kabul edilen Tet Taarruzu, Vietnam Savaşı'nın en büyük askeri kampanyalarından biriydi. Bu durum 14 binin üzerinde sivilin, yaklaşık 5 bin Güney Vietnam askerinin ve 45 bine yakın Kuzey Vietnam askerinin ölümüne sebep oldu. Bu bölümde kısa bir barış aralığı olması gereken sırada Komünist Kuzey Vietnam güçleri tarafından başlatılan saldırı stratejisini inceleyeceğiz. Bunlar Tet Taarruzu'nu oluşturan olaylardır. Dünya Savaşlarına hoş geldiniz.
Vietnam Savaşı sırasında 31 Ocak aynı zamanda Tet olarak da bilinen Ay Yeni Yılı Kuzey Vietnam ve müttefikleri Viet Cong ile Güney Vietnam arasında gayri resmi bir ateşkesin gerçekleştiği bir gündü. Ancak bu barış 1968 başlarında Vietnam Halk Ordusu Generali Vo Nguyen Giap'ın Güney Vietnam'a beklenmedik saldırısıyla bozuldu. Sadece birkaç hafta önce Kuzey Vietnam liderliği saldırının 31 Ocak 1968'de başlatılması gerektiğine karar vermişti. Saldırının amacı Güney Vietnam ve Amerika Birleşik Devletleri müttefikleri arasına bir ayrım koymak, böylece Amerika Birleşik Devletleri'yi ülkeden ayrılmaya zorlamak ve Kuzey ile Güney arasındaki çıkmazı bir halk ayaklanması tetikleyerek kırmaktı. Bu ayaklanmanın Güney Vietnam rejiminin devrilmesine ve Kuzey Vietnam'ın hızlı bir zafer elde etmek için içeri girmesine yol açacağını umuyorlardı. Bu, ülkenin bağımsızlık, demokrasi ve Güney Vietnam'da barış gibi daha büyük hedeflerinin tümünü gerçekleştirmesine izin verecekti. Tet Taarruzu, Kuzey Vietnam'ın Amerikalıları şehirlerdeki görevlerinden caydırmak için Güney Vietnam sınırında düzenlediği birkaç saldırıyı içeriyordu. Operasyon daha sonra çeşitli şehirlerde ve kentsel alanlarda, ayrıca Khe Sanh dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri üslerinde birçok eşzamanlı eylemi görecekti. Bunun hikayesini ayrı bir videoda tartıştık.
Ancak Vo, bu tür sitelere yapılan saldırıların ikincil hatta üçüncül öneme sahip olduğu görüşündeydi. Tet Taarruzu'nun ana hedefi iç karışıklığı körükleyerek ve Güney Vietnam halkını hükümetlerine karşı protesto etmeye teşvik ederek Güney Vietnam askeri ve hükümetini zayıflatmak veya yok etmekti. Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu'nun kurmay albayı daha sonra Tet Taarruzu'nun 3 ayrı aşaması olduğunu iddia edecekti. İlk aşama 30 Ocak'ta başlayacak, burada Komünist Viet Cong güçleri Güney Vietnam'ın çeşitli şehirlerine saldırıya başlayacaktı. Aynı zamanda bir propaganda kampanyası Vietnam Cumhuriyeti Ordusu veya Amerikan Cumhuriyeti Vietnam Ordusu in Güney Vietnamlı askerlerini kendi hükümetlerine karşı çevirmeye çalışacaktı. Kuzey Vietnam, başarısız bir hücumun bile Güney Vietnam'ı Amerika Birleşik Devletleri ittifakından vazgeçirip Kuzey ile müzakerelere ikna edeceğini umuyordu. Ancak görüşmeler başarısız olursa Faz 3 başlatılacaktı. Faz 3 5 Mayıs'ta PVA ve Viet Cong birliklerinin daha küçük şehir ve kasabalara saldırmasıyla başlaması planlanmıştı. Faz 3 17 Ağustos'ta başlayacaktı. Plan için hazırlıklar 1967'nin ortalarında başlamıştı ve 1968 Ocak neye gelindiğinde Kuzey Vietnam, roketle çalışan el bombası fırlatıcıları ve saldırı tüfekleri dahil olmak üzere düşmanları Güney Vietnam Cumhuriyeti Ordusu Dobesoft'un karşı üstün ateş gücü sağlayan 200 bin asker ve 81 bin ton malzeme sağlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri gelen saldırıya karşı tamamen hazırlıksızdı. 1967'nin sonlarına doğru müttefik istihbaratı komünist eylemlerin arttığını ve kuzeyde askeri birikim olduğunu tespit etti. Örneğin Laos üzerinden güneye doğru giden kamyon sayısı önceki aylık ortalamanın 480'inden 1100'ün üzerine çıktı. 1967 yılının son aylarında bu sayı artmaya devam etti. Kasım'da 3823, Aralık'ta ise 6315 kamyon gözlemlendi. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin komutanı General William Westmoreland o yılın 20 Aralık'ında Vietnam'daki kuvvetlerin Kuzey'in alıntı en yoğun bir ülke çapında çaba sarf etmesini, belki de kısa bir süre içinde maksimum çabayı son alıntı beklediğini bildirdi. Ancak ipuçlarına ve toplanan istihbarata rağmen Kuzey Vietnam'ın 1968'deki saldırısının ölçeği hala Amerika Birleşik Devletleri'yi ve Güney Vietnam'ı şaşırtmış gibi görünüyor. Bu daha sonra kimsenin Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu veya Viet Cong'un böyle büyük ölçekli eylemler yapabileceğini beklemediği gerçeğine bağlanacaktı. O noktaya kadar tahmini eylemleri genelde yapabileceklerine ve hedeflerine dayanıyordu.
Tet Taarruzu sırasında Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Vietnam'a bir başka darbe, Hanoi Politik Bürosu'nun Ekim 1967'deki bir duyurusunun sonucuydu. Bu duyuru Ocak 27 ve Şubat 3. arasında 7 günlük bir ateşkes olacağını belirtti. Bu da Güney Vietnam askerlerinin yaklaşık yarısının izin almasına neden oldu. Ayrıca General Westmoreland, Amerika Birleşik Devletleri üssü Khe Sanh'ı savunmaya yoğunlaşmıştı. Khe Sanh bölgesinde Güney Vietnam'daki kuzeybatı Quang Tri ilinde 1962 yılında inşa edilmiş bir savaş üssü. Westmoreland, karakolun önemli olduğuna ve korunması gerektiğine inanıyordu ve Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong'un bir tür saldırı için hazırlık yaptığı bilgisiyle saldırının Khe Sanh'a odaklanacağını düşünüyordu. Bilmiyordu ki yüzlerce Amerika Birleşik Devletleri ve Arvin askerinin ve binlerce Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong askerinin ölümüne neden olan bu ölümcül savaş, sadece Kuzey Vietnam güçleri tarafından gerçekleştirilen bir dikkat dağıtma manevrasıydı. Kötü üne sahip Khe Sanh'taki 77 günlük savaşın yanı sıra birçok diğer karakol da 1967 yılının sonlarında Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong tarafından saldırıya uğradı. 27 Ekim'de Song Bay'deki bir Güney Vietnam Cumhuriyeti Ordusu taburu, bir Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu alayı tarafından pusuya düşürüldü ve 2 gün sonra başka bir Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu alayı Amerika Birleşik Devletleri karakolu Loc Ninh'e saldırı başlattı. Bu da 800 Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu askerinin ölümüne yol açan 10 günlük bir saldırıyı tetikledi. Bu daha küçük çatışmalar sınır savaşları olarak bilinmeye başladı ve bu saldırı serisindeki en yoğun saldırı Dak To yakınlarındaki bir karakolda gerçekleşti. Çatışma 22 gün sürdü ve sonucunda 1200 ile 1600 arasında Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu askeri ve 260'tan fazla Amerika Birleşik Devletleri askeri öldü. Amerika Birleşik Devletleri komutanları hava saldırılarının ayrım gözetmeksizin kullanılabilmesi nedeniyle bu izole üslerin Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu için ölüm tuzağı olabileceği düşüncesiyle bu savaş fikrine şaşırmıştı. Ama Westmoreland gibi onlar da Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu bu gerçek planının tüm bu küçük ama hala brutal çatışmaların kargaşa ve dikkat dağıtma yaratmak olduğunu görmekte zorlandılar. Bu saldırıların ilki 30 Ocak'ta gece yarısından hemen sonra başladı. 5 vilayet başkenti havan veya roket ateşine maruz kaldı. Ardından çoğunlukla Viet Cong üyelerinden oluşan ancak bazen Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu düzenli birlikler tarafından desteklenen silahlı kara birliklerinin ortaya çıkmasıyla devam etti. Küçük ekipler daha sonra Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu askerlerini radyo istasyonlarına ve önemli Güney Vietnam karargahlarına götürecekti. Ancak söylenenlere göre bu saldırılar kötü bir şekilde koordine edildi. Bu da sabah olduğunda Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong güçlerinin çoğunun hedeflerinden sürüldüğü noktaya kadar çok fazla geri tepmeye yol açtı.
Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Şefi Westmoreland'ı önümüzdeki günlerde bu tür saldırıların daha fazla olacağı konusunda uyardı. Bu da generalin Amerika Birleşik Devletleri askerlerini yüksek alarm durumuna getirmesine ve Güney Vietnam Cumhuriyeti Ordusu'yu bilgilendirmesine neden oldu. Ancak birçok asker izinlerinin iptal edildiğini bildiren emirleri görmezden geldi. 31 Ocak'ta saat 3'te Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong güçleri, Güney Vietnam'ın başkenti ve saldırının ana hedefi olan Saigon dahil olmak üzere daha fazla şehre saldırdı. Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu şehri tamamen ele geçirme niyeti olmadığı, ancak Güney Vietnam Cumhuriyeti Ordusu, Ortak Genelkurmay Başkanlığı, Hava Üssü, Bağımsızlık Sarayı ve Amerika Birleşik Devletleri merkezlerini hedeflediği söyleniyor. Elçilik, Vietnam Cumhuriyeti Donanma Karargahı ve Güney Vietnam'ın resmi uluslararası yayın istasyonu olan Radyo Saigon. Radyo Saigon özellikle önemliydi. Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu o zamanın başkanı Ho Chi Minh'in bir bandını yayınlamayı planlıyordu. Bu da Arvin birliklerini kendi tarafına çekmeye çalışıyordu. Ancak yayın merkezini 6 saat boyunca elinde tuttuktan sonra saldırganlar patlayıcı yükler kullanarak kendi hayatlarına son verdiler ve bu durum felaketle sonuçlandı. Bina ele geçirildiği anda kuleye giden ses hatları kesildiği için Ho Chi Minh'in mesajını yayınlayamamışlardı. Benzer şekilde Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong'un Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğini ele geçirme planı binanın içine giriş yapamadıklarında ve Amerika Birleşik Devletleri takviyeleri tarafından öldürülüp yakalandıklarında tam bir başarısızlıkla sonuçlandı. Vietnam Donanması karargahına yapılan sonraki saldırı da 12 Viet Cong üyesi binaya bile girmeden önce yakalandığı veya öldürüldüğü için Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu için felaketle sonuçlandı. Aynı gün 31 Ocak'ta Hue şehri de saldırıya uğradı. 2 Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu taburu yer saldırısı başlatmadan önce müttefik savunma pozisyonları acımasızca havanlar ve roketlerle bombalandı. Saigon'daki gibi Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu Nin ele geçirmek istediği önemli hedefler vardı. Bunlar arasında şehir içindeki bir saraylar, parklar ve konutlar kompleksi olan kalesinde bulunan Arvin 1. Tümen Karargahı da bulunuyordu. Kale, yüksek duvarlar, hendek ve bir kale ile çevriliydi. Arvin birlikleri savunma pozisyonlarını korumasına rağmen alanın büyük çoğunluğu Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu güçleri tarafından işgal edildi. Hue Savaşı olarak adlandırılan bu saldırı 31 Ocak'taki ilk saldırıyı takiben 3 haftadan fazla sürecekti.
Bu özel çatışmada 150 Amerikan deniz piyadesi ve 400 Güney Vietnam askeri yanında yaklaşık 5000 Kuzey Vietnam askeri öldü. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Kaptanı Howard Prince daha sonra National Public Radio ye şöyle diyecekti, alıntı, "Gördüğüm şey savaş sırasında başka herhangi bir dönemden daha fazla birkaç gün boyunca sürekli yer savaşıydı." Alıntı sonu. Şehrin Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu tarafından işgali sırasında Viet Cong birlikleri evden eve aramalar yaparak ya Amerika Birleşik Devletleri güçleriyle ya da Güney Vietnam rejimiyle bağlantılı olmak suçu nedeniyle sivil hizmetlileri, dini liderleri, öğretmenleri ve çeşitli diğer sivilleri tutuklardı. VC tarafından karşı devrimciler olarak tanımlanan bu kişiler daha sonra idam edildi ve cesetleri toplu bir mezara atılarak gömüldü. Sivillerin katliamı son toplu mezarın 1970 ortaya çıktığı 26 Şubat'ta Amerika Birleşik Devletleri ve ARVN'in tekrar bölgeyi kontrol altına almasının ardından keşfedildi. Bazı kurbanlar sopayla öldürülmüş, diğerleri vurulmuş ancak birçoğu canlı canlı gömülmüştü. Müttefik askerler 2800 ceset buldu ve ek olarak 3000 kişinin daha kayıp olduğunu keşfetti. Ayrıca Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu şehrin büyük bir kısmını tapınaklar, saraylar ve diğer anıtlar dahil olmak üzere yok etmişti. Şubat'ın 1'inde daha çok şehir saldırıya uğradı. Tet Taarruzu'nun birinci aşamasının parçası olarak son saldırı Bac Lu'nun il şehrine karşı Şubat 10'da başlatıldı. Yaklaşık 84 bin Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong askeri saldırılara katıldı ve her büyük müttefik havaalanını havanla vurdukları ve 64 ilçe başkentini vurdukları biliniyordu, diğer birçok küçük kasaba arasında. Arvin ve Güney Vietnam Ulusal Polisi saldırganları kısa sürede yakalamada önemli rol üstlendi. Aslında ülke genelindeki birçok karakola yapılan sürekli saldırılarla büyük ölçüde dağılan Amerika Birleşik Devletleri askerlerinden daha fazlasını yaptılar. General Westmoreland'ın komünistlerin bu kadar çok saldırıyı bu kadar gizlilik içinde koordine edebildiğine dair alıntı şaşkın olduğu bildirildi. Alıntı sonu. Amerika Birleşik Devletleri askeri liderliğinin tepkileri ise panik seviyesine yaklaştı. Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong şehrin önemli bölgelerini ele geçirme girişimlerinin çeşitli başarısızlıklarının ardından Saigon'dan çıkarılmış olsa da yakındaki Zardine eyaletinde 20'den fazla VC taburu kalmıştı. Bu da Güney Vietnam hükümetinin kontrolü yeniden kazanmasını zorlaştırıyordu. Müttefik kontrolünü sağlamak için Amerika Birleşik Devletleri ve Arvin, VC'nin işgal ettiği Saigon çevresindeki bölgeleri geri almak üzere operasyonlar başlattı.
Her iki operasyonun da başarılı olduğu belirtildi. İlkinde 2658 ölüm yaşandı. VC ayrıca 427 daha ele geçirildi. Daha geniş kapsamlı olan ikinci operasyon ise 7645 VC ölümüne ve ek olarak 1708 Viet Cong'un ele geçirilmesine tanık oldu. Tet Taarruzu'nun ikinci aşaması, Güney Vietnam'ın 419 hedefinin vurulduğu Mayıs'ın 4. gününün küçük saatlerinde başladı. Ancak bu sefer Arvin ve Amerika Birleşik Devletleri daha iyi hazırlanmıştı ve Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong'u hedeflerine ulaşmadan önce durdurabildiler. 13 VC taburu Saigon'a ulaşmayı başardı ve şehri bir kez daha kaosa sürükledi. 12 Mayıs'ta bölgeden ayrıldılar. Başkenti ele geçirmeye çalışırken 3000 VC askeri öldü. 13 gün sonra Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve Viet Cong yine Saigon'u hedef aldı ve takip eden çatışma birkaç hafta sürdü. 18 Haziran'da 152 VC üyesi Arvin'e teslim oldu. Bu, savaşın en büyük komünist teslimiyeti olarak kaydedilmiştir. Saldırının üçüncü ve son aşaması Ağustos 17'de başladı. Bu saldırı serisi Saigon bir kez daha vurulmasına rağmen şehirler ve sivillerden çok askeri hedefler etrafında döndü. Bu sefer Amerika Birleşik Devletleri ve Arvin yerlerini korumayı başardı ve sonuçta Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve VC'nin geçmesi mümkün olmadı. Bu arada Tayin'in ve An Loc dahil olmak üzere birkaç sınır kasabası savunma güçlerini şehirlerden çekmek için vuruldu ve Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu geri çekilmeden önce 2 gün süren Bu Prang kampına karşı bir kuşatma başlatıldı. Ağustos taarruzu Amerika Birleşik Devletleri için büyük bir başarısızlık olarak görülür. Vietnam Askeri Yardım Komutanlığı yaklaşık 5 hafta sürdü ve yaklaşık 20 bin Kuzey Vietnam askerinin kaybıyla sonuçlandı. Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu resmi tarih Tet saldırısının ilk aşamasını büyük bir stratejik zafer olarak adlandırırken ardında bıraktığı ölüm ve yıkımın ötesini görmek zordur. Resmi tarih ilk aşamanın alıntı 150 bin düşman askerini öldürdüğü veya dağıttığı, bunların 43 bininin Amerikalı olduğu, Vietnam'daki Amerikan savaş rezerv malzemelerinin %34'ünü yok ettiği, 4200 stratejik köyü yok ettiği ve ek olarak 1,5 milyon insanı özgürleştirdiği şeklinde devam ediyor. Ancak sadece ilk aşamanın sonunda tahmini sivil ölüm sayısı yaklaşık 14.300 iken ek olarak 24.000 daha yaralandı.
Ayrıca savaşın başlangıcından bu yana zaten 800 bin kişinin yerinden edildiği üstüne 630 bin kişiyi evsiz bıraktı. Taarruz sırasında 70 binin üzerinde ev hasar gördü ve 30 bin ev ağır hasar aldı. Arvin elinden gelenin en iyisini yapsa ve beklenenden daha iyi performans gösterse de Tet'ten önce %10,5 olan terk etme oranları 1968'in Temmuz 1000'de 16,5'e yükseldi. 1968 Güney Vietnam Cumhuriyeti Ordusu için en ölümcül yıl oldu ve yaklaşık 28 bin asker hayatını kaybetti. İlk aşamada 9 binin biraz üzerinde Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Vietnam askeri hayatını kaybetti. İkinci aşama sırasında başka 87 bin sivil evsiz kaldı, 500 daha öldü ve 4500 kişi yaralandı. Özellikle 1969'un ilk yarısında 20 bin Vietnam Halk Kurtuluş Ordusu ve VC askeri 1968'dekinden 3 kat daha fazla olmak üzere müttefik kuvvetlere geçti. Tarihçiler saldırının bir parçası olarak en fazla 50 bin komünist askerin öldüğünü tahmin etti. Çoğu rapor bu sayının yaklaşık 45 bin olduğunu belirtti. Yine de Tet saldırısı sırasında Güney Vietnam'ı saran korkunç şiddete rağmen plan Kuzey Vietnam için bir propaganda zaferi olarak görüldü. Saldırının ardından Güney Vietnam zayıfladı ve VC birlikleri bir zamanlar Güney hükümetinin kontrolündeki kırsal alanları ele geçirdi. Tet saldırısının yıkımı Batı medyasının çoğunluğu tarafından şaşırtıcı bir dürüstlükle rapor edildi. 1968 yılının Ağustos'unda yapılan anketler, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının yarısından fazlasının Vietnam'a asker göndermenin bir hata olduğuna inandığını gösterdi. Bu, önceki sayılara göre büyük bir artıştı. Khe Sanh Savaşı'nı tartıştığımız videomuzda belirtildiği gibi General Westmoreland terfi etti, Başkan Lyndon B. Johnson, Vietnam Savaşı sırasındaki eylemleri nedeniyle ağır bir darbe aldı. Yeniden seçim adaylığını geri çekti ve Kuzey Vietnam'daki saldırıların çoğunu durdururken barış görüşmeleri çağrısı yaptı. Başkanın popülaritesi düşmeye devam ediyordu ve Tet Taarruzu sadece hayatların ve değerlerin yanlış yönetilmesi değil, aynı zamanda savaş karşıtı hareket için büyük bir kıvılcım olarak görülmüştü. Birçok Amerika Birleşik Devletleri vatandaşının savaşla ilgili sorunu hükümetleri tarafından defalarca yakında sona ereceği sözü verilmesine rağmen bugünün sürekli olarak gelmemesiydi. Vietnam'dan gelen raporlar, düşmanın Amerika Birleşik Devletleri yetkililerinin belirttiği kadar zayıf olmadığını gösterince savaşa halk desteği azaldı ve birçok kişi Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa katılımını sorgulamaya başladı.
Tet Taarruzu hakkında modern raporlar, dönemin ünlü TV gazetecisi Walter Cronkite'ı alıntılar. Cronkite, birçok Amerika Birleşik Devletleri'nin göremediği sorunları fark etmişti. Çıkmazın içindeyiz ve tek mantıklı çıkış yolu, galip olarak değil, demokrasiyi savunma sözlerine sadık kalan ve elinden gelenin en iyisini yapan onurlu insanlar olarak müzakere etmektir. Diye belirttiği Vietnam Savaşı'ndaki birçok Amerika Birleşik Devletleri vatandaşının sorununu belirtti. Lyndon B. Johnson'ın Savunma Bakanı Clark Clifford benzer duyguları dile getirerek Vietnam'ı dipsiz bir kuyu olarak nitelendirdi ve şöyle öngördü: Daha fazla savaş, daha fazla kayıp ve ufukta bir son görünmüyor. Dışişleri Bakanı Dean Rusk, Tet Taarruzu'nun Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm umutlarını yok ettiğini söyledi.
Vietnam'da bir zafer kazanma umudunun söndüğünü iddia etti.
Vietnam Savaşı'nın resmi olarak sona ermesi 7 yıl daha alsa da Tet Taarruzu genellikle tarihin en acımasız çatışmalarından birinin sonunun başlangıcını işaret eden olay olarak görülür.